Başladı. Evet arkadaşlar, bugün Ozan neydi tencere yani Ozan'la kuzenimle neydi bildiğimiz bütün gizli geçitleri size göstereceğiz. Belki siz biliyorsunuzdur, bilmediğiniz de olabilir. O yüzden bir saniye. Şuraya 35 yap. Heh. Ozan gel şimdi beni takip et. Ozan gel gel. Gel lan gel. Gel. Tamam. İlk başta şu hastaneden başlayalım. Bunu kesin hepiniz biliyorsunuzdur. Şöyle çıkalım. Şöyle. Şuradan çıkalım arkadaşlar hastaneye. Çıkamıyoruz, zor çıkmıyor. Oyunda boyumuz küçük olduğu için çıkamıyoruz. Yani çıktım. O zaman <laughs> merdiven koydu. Burada bir kırıklık var. Buraya girdiğiniz zaman böyle değişik bir yer var. Burayı pek ben de bilmiyorum arkadaşlar. Ama bir videoyu ben bugün çekiyorum. 15 Haziran'da çekiyorum ama siz bunu yarın izleyeceksiniz. Arkadaşlar her gün iki video bir short çekiyoruz. O yüzden Allah'ınızı seviyorsanız abone olup like atın ve yorum atmayı da unutmayın. Bundan sonra Brawl Stars videomuzu çekiyoruz. Hepinizi beklerim videoma. O zaman gel işte ilk yerimiz hastanedeydi. Şimdi buradaki yerde burayı pek bilmiyorum ben. Fazla yeri bilmiyorum ben. Brookhaven'da. Ama çok oynadım. Burada o zaman bir çekelim misin? Arkada bir tuş var burada. Buraya basıyoruz. Burası açılıyor. Buraya bastık. Burada merdiven var. Çıkalım. Arkamız yer var. Buraya zıpladık mı? Bakın. Bir sürü para var. Buradaki gizli geçitimiz de burada. Çok inşallah bilmiyorsunuz. <laughs> İnşallah belki biliyorsunuzdur ya da bilmiyorsunuzdur. Onu pek bilmem. Şöyle hemen çıkalım. Şurada bir tuş var arkadaşlar. Çıkamadım. Oyunum çok kasıyor. Ne? Göster. Evet arkadaşlar, bu sefer Ozan göstermek istedi. Herhalde bankada değil mi Ozan? Ne benzinliği lan? He, benzinlik mi diyor? Tam ya o şuradaydı herhalde. Onu pek ben de bilmiyorum da. Şuralara ben bakayım. Herhalde burada. He, benzinliktekini ben de biliyorum. Evet Ozan. Oradaki o şey değil mi? O geçit.
Geçidi diyorsun değil mi? O dağ geçidini. Evet arkadaşlar, Ozan'ın ben götürdüğü yeri ben de biliyorum. Buralarda bir tane dağ geçidi var. Ozan nerede? Bana bir gösterir misin? Ne oluyor? Deprem oluyor. Brookhaven'da böyle şeyler olabilir. Pek şaşırmıyorum. Açıldı. Ozan gel, Ozan gel. Ozan beni gel gel gel. Ozan markete burada. Evet arkadaşlar, bir diğer yer neydi? Gizli geçitimiz de burası. Açayım bari bir şey olmasın diye tabii. Evet arkadaşlar, buradaki yerimiz de böyle. Böyle arkadaşlar, evlerde de yer var. Evlerde de gizli geçit var. Ama ben belki bu video ikinci geliyorum. Ne oldu? Evet. Hocam şeydir aynı, evet arkadaşlar. Buradan da bir bilgi. O zaman gel şimdi sıra benim bahçemde. O zaman orayı sakın karıştırma. Burası evet arkadaşlar. Orada burada hiçbir şey yok herhalde. Yalan burası. Ne? Evet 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 arkadaşlar. Orada eskiden portallar varmıştı. Bir tane portal vardı. <clears throat> Şimdi herhalde yok. Şimdiki gizli geçidimiz evlerde. O zaman 17. numaraya gel. İlk gizemli evimiz şurası. Diğer gizemli evi de Ozan çıkartacak. Evet arkadaşlar. İlk gizemli evimiz burası. Böyle burada bir tane geçit var. O zaman sen buraya hatırlıyorsun değil mi? Biz burada saklambaç oynuyorduk. Ben o köşeye saklanıyordum. Dur. Burası. Buradan sonra buraya gidiyoruz. Dur, ay olmadı bende. Şurada işareti bas. Şuradaki yere bastık. Aynen içeriye girdik. Ve burası da değişik bir yer var. Burayı ben de pek bilmiyorum. Oyunum gitti. Evet arkadaşlar. Her şey burada var. Görüyorsunuz. Şimdi evimden ben sildim ben bu evi. Gel. Evet arkadaşlar, bir saniye. Beklesin. Hı? Evet arkadaşlar. Bekleyin arkadaşlar. Bir saniye bekler misiniz? Bir şey yapıyor mu? Kendim yer değiştirelim mi? Ozan sen neredesin? Neredesin?
30. numaranın karşısında ev yok ki. 30. numaranın mı? Ne? Evet. Evet arkadaşlar orada da bir gizli geçit var. Evet, orada da bir tane var. Orada da tuvalette bir tane gizli geçit var. Üst katta doğrusu. Tuvaletin üst katında. Bekleyin arkadaşlar, ben size göstereyim. Şuradan şöyle ay ya çıkamıyorum. Nasıl buraya çık? Ya bıktım bu hayattan, bıktım. Hoppa. Ya arkadaşlar yemin ediyorum bıktım, yemin ediyorum. Ulan sen nasıl çıktın lan buraya? Ben çıktım ha. Burada bir bebek var arkadaşlar. Korkunç bir bebek. Tövbe tövbe. Ama aynı resimde burada yok. Buradan da gidelim arkadaşlar. Diğer gizemlerimiz de burası oldu. Dördüncü gizemlerimiz. Biz burada 5 tane gizemli yer göstereceğiz. Son bir tane nerede oluyor? Arkadaşlar bir yer daha var. Ozan sen ev çıkartabiliyordun değil mi? Ozan. Sen bir 14. numaraya bir ev çıkarsana. Hani şu kitaplıktaki ne? Hani şu sarı ev var. Sarı evi çıkar. Sarı ev var ya kitaplık yerinde olan. Şu kitaplık gizemi. Oraya aç bak. Ozan lan sarı ev bu kadar mı zor buluyorsun? Bir de beni oda arkadaşı yaptı. Ben de deneyeyim, açabileyim. Ay pardon. Evet. O zaman beni bir oda arkadaşı yap. O zaman beni oda arkadaş yapacağım mı? Ben pek bilmiyorum tam. Burada bir tane gizli geçit var da. Buradaki kitaplıklardan birisi de gel o zaman şuradaki kitaplıklardan alalım. Sevi. O zaman sen neden boşluğa koşuyorsun? Ben de öyle gözüküyor. Lan beni oyundan attı. Bağlantı kesildi arkadaşlar. Bekleyin arkadaşlar, ben bir hemen neydi yeniden gidiyorum. Arkadaşlar neydi oradaki gizemleri gösteremedik. Kitaplıklardaki kitabı bulmak bayağı zor olduğu için orada bir tane yer var. Bu kadar videomuz oldu. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hadi görüşürüz. Bay bay.